Kocaeli'de elli dört sivil toplum kuruluşunun bir araya gelerek oluşturduğu Kocaeli Gönüllü Kültür Teşekkülleri Platformu, Mısır'da Müslüman Kardeşler lideri on iki kişi hakkında idam kararına karşılık basın açıklaması düzenledi. Açıklamayı platform dönem sözcüsü Muhammed Hanefi Akbulut okudu. Sisi rejiminin emir komuta zincirindeki yargıçlar tarafından alınan ve aralarında avukat, bilim insanı ve mühendislerin olduğu toplam on iki kişi hakkında idam cezası verildiğini dile getiren Akbulut, idamları durdurmak için başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve yetkililere çağrıda bulundu.
Dayanışma ruhuyla hareket etmekte ve dayanışma çağrılarımızı bıkmadan, usanmadan sürdürmekten vazgeçmeyeceğiz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözünü şiar edinen bizler şu ilahi buyruğa iman etmişiz. Hud suresi yüz on üçüncü ayet. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa size ateş dokunur. Size Allah'tan başka dost, sizin Allah'tan başka dostunuz, dostlarınız yoktur.
İdamın gerçekleşmemesi için İzmit Fevziye Camii bahçesinde cuma namazına mütakip bir araya gelen platform üyeleri basın açıklaması sonrası dua okudu.